Ben BBL'de oynadım kanka zamanında. Hani Cypher, sana hatanı söylüyorum. Tamam güzel, shift'le çıktın, ses vermeden çıktın. Ama en sonunda niye bıçakla sol tık attın? Sage BBL'de öyle duvar atmıyorlar ha. Bizim takımda da yani hamamı kapatmayan Sage yapmışlar. Birazcık sıkıntılı.
Ne koydum kanka, çok konuşuyorum, bir sus amına koyayım ya.
BBL'de kanka bunları direkt şey yapıyorlar.
Susun ya, dur tamam.
Kanka BBL'de böyle kelimeler asla kullanamazsın bu arada. Ferit abi adamdır ya. Bana bu ay 3000 euro ekstra maaş verdi.
Sapık mı lan bu ama?
Asosyal amına koyayım, susar mı?
Bu Ferit ananı mı s**kiyor?
Arkadaşım.
Ne yapıyor amına?
Ciddiyim, direkt kadro dışı olursun yani.
Anasını kabrini sikeyim. Allah'ın amına koyayım seni.
Ananı s**eyim Reyna ya. Ailen ölsün inşallah. Annesini kesin Ferit s**kiyor amına.
Yok ben s**kiyorum.
Ya tamam da Ferit abi adam yani base'e gitmiş, shift atmış, kadro dışı ederim bunu. Kanka BBL'de böyle kelimeler asla kullanamazsın bu arada.
İşlerini BBL'e s**tireyim.
BBL'de din hakaret olmaz.
Çocuğu. Reyna Allah'ını s**eyim Allah'ını.
Ne anlatıyor?
Ananı!
Salam aleyküm.
Tabi izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
If you say you disapprove, I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your
Anomali ya da serisi içerik falan var mı?
Gel kankam, gel.
Bugün şanslı günümdeyim.
Akıyor bu akşam maşallah.
Nice shot lan.
Helal oğlum chat. Bu çocuğa şerif verin, bu çocuğa anomali verin bak.
Çocuğa anomali şerif verin. Aynen öyle.
Vurduruyor ya, ben vurmuyorum.
Bana niye vurdurmadı amına kodumun silahı?
Ya vurdurmuyor oğlum, vurduruyor falan, ne diyorsunuz lan?
İşimiz tuvalette.
Ne var ne var ne var ne var?
Kakamız tuvalette. Artık kimse yapmayacak.
Beyler.
Bu bir.
Kanka adam O adama yakıştı.
İzle. Bu iki. Bu üç. Nerede o?
Lavuk nerede ya?
Yemek yiyordum. Orospu evladı geldi vurdu beni.
Atamadım.
Atamadım ya. Afiyet olsun kanka.
<laughs> Yemek yiyorum.
<laughs> Yemek yiyordum. Amına kodumun oğlu geldi vurdu beni.
Yavşak herif.
Allah ki.
Ne arıyor kanka orada?
Bugün nereden girdin de kimse bilmiyor ya. Mid'den de giremez ki. B'den girdi herhalde bu.
B ses yok.
A'da gelsinler kanka. Yemeğimi
A gelir. Yemeğimi bırakayım.
Gelmedi.
Lan sen kimsin?
Hamam var.
Bizim takımda
Lan bura nere amına koyayım?
Sadip Sadip sanki Sadip.
Smoke atmadı.
Ya geldi bana yalan attı ya. Ulan İso var ya.
Ben ne yaptım? <laughs> Vurdum ama adam.
Sana vuracak diye bana vurdu.
Adam belasını çaldın ulan.
Lan ne yapayım, smoke içinden vurdum. Sol pompa.
Hadi be.
Görmeyin onu.
VS'li. Sikeceğim bu timingleri ben yiyorum ha. İki oldu bu.
Ben değilim.
Sen yiyemedin kanka, ben info verdim sana. Sen kendin öldün.
Kanka son anda kapı kapanmadı.
Kanka sen öldün. Ne? Omun ne zaman oynayacak lan?
Pompalı var kanka adamda.
Vandal var önünde.
Sen öldüğün için var.
Yok. Timing kanka.
Kanka ne anlatıyorum ben anlamadım ki amına.
Timing yedim gene.
Hoca bir şeyler anlatmak istiyor ama.
Ben anlamıyorum vallahi.
Kanka ben derdimi anlatamıyorum ya. Ben derdimi anlatamıyorum ya.
Nasıl NT kanka?
Ben BBL'de oynadım kanka zamanında hani.
Bokuma bak.
Ya siktir.
Kanka oynadım bu arada. Bizim takımda da yani hamamı kapatmayan Sage yapmışlar. Birazcık sıkıntılı.
Ne koydum kanka, çok konuşuyorum bir sus amına koyayım ya.
BBL'de kanka bunları direkt şey yapıyorlar.
Susun ya dur tamam.
Benim BBL'e konu geldi diyor oğlum.
Ananızı s**eyim.
Çocuğu ya.
Allah ananızı s**eyim. Hepinizi muteledim direkt.
Kanka BBL'de küfür yasak bu arada.
Gergin mi adam?
Yasak BBL'de.
Allah
Direkt kadro dışı ederler. Ciddiyim, direkt kadro dışı olursun yani. Kaçıyor BBL'den mi? Bu da BBL refleks beyler.
Reflex is coming.
Şimdi şöyle bir şey var bir de hani BBL'de dediğim gibi kanka Sage alıp hamamın duvarını kapatmazsan direkt kadro dışısın.
Yalanını sikeyim seni. Bu çocuğu.
Sağında Sage.
Sage BBL'de öyle duvar atmıyorlar ha.
Ananın amına at be.
Cypher sana hatanı söylüyorum. Tamam güzel, shift'le çıktın, ses vermeden çıktın. Ama en sonunda niye bıçakla sol tık attın? Mesela bu bir hata.
Mesela kanka BBL'de bunu yapıyorlar.
Bunu yapmıyorlar.
Ama sen yapıyorsun Cypher. Senden bbl oyuncusu falan olmaz.
Yemek yiyor bir de amına koyduğumun ağzı dolu ya.
En baba. BBL'e sokmazlar seni. AMDL'li zaten kovdum ben.
Oğlum bak doğru konuş. Sikerim ağzını. Amcık ağızlı.
Peki kanka diyelim ki bu güç bela BBL'e girdi. Bu hareketten sonra buna ne yaparlar?
Kadro dışı direkt kadro.
Anasını sikerler.
Direkt kadro dışı.
115 Reis.
Oğlum gel buraya. Amına oğlum.
Kanka amına koyayım.
Oyna oyna.
Abi üçünüz ne yapıyorsunuz arkada? Amına koyayım.
O da gitti biliyor musun? O son önce gitseydi gitmişti.
Moruk BBL'de hileyi çok belli etmemen lazım.
Sus belanı sikerim seni.
Yoksa kadro dışı olursun.
<laughs> Cypher. Reyna'nın sesini açsana kanka Allah aşkına.
Kanka yok ya valla. Bugün çok yoruldum. Özürlü çekemeyeceğim ya. Valla bak işte çok yoruldum. Harbi özürlü çekebilecek halde değilim ya.
Kanka BBL'de böyle kelimeler asla kullanamazsın bu arada. Asla.
Ne anlatıyor? Hala bbl mi diyor amına?
Körüm körüm. Körüm bir daha körüm.
Oğlum BBL'de senin ananı mı sikiyorlar? Ne yapıyorlar
Oğlum sen bana bir daha kör attın ya, seni kadro dışı etmezsem orospu çocuğuyum.
Bir şey diyeyim mi?
Kanka Ross.
Arada bir dışarı çık hava al amına koydumun oğlan. Evde özet izlemekten beyni sikildi lavuğun amına.
Kanka susun.
Evet, ISO kalkanını açtı. Ulti aldı. Bakalım vurabilecek mi Phoenix'i? İzliyoruz. Güzel bir flick shot'la hemen kalkanını vurdu. Şimdi devam edecek. Bir tane karşısında Clove'la Tejo var. Bakalım ikisini de vurabilecek mi? Cypher'dan çok güzel bir Clove kill'i. Bakalım Tejo nerede? Büyük ihtimal line-up'ta. Aman tanrım, ISO'dan çok güzel bir refleksle kalkanı kırdı ve Spike'ı çözmeye gidiyor. Nice.
Kanka BBL'e girebilir miyim?
CTRL'ye basmayı bırakırsan girebilirsin.
Kanka bu silah <laughs> 2008 rapçilerinin saçlarına benziyor amına.
Alabilir misin Spike'ı?
Tamam olabilir. Gözükmedi çünkü. Hamam duvarı kırılıyor. AFK değil. Nice.
Ya kanka CTRL'ye bastım ya. Hiçbir zaman giremeyeceğim.
CTRL'e bastıysan kanka olmaz. Belki 6. oyuncu olarak gelebilirsin Berlin'e.
Berlin'e parantez içinde.
Tabi. Berlin'deyiz kanka biz sürekli. Ben şu an AIM DL'nin yerine geçtim. Hani onu kovduk.
Ya s**tir a**ına koyayım.
Cypher drop atacağım mı yoksa BBL'den kadro dışı falan?
Ben atayım kanka, belki bbl alırsın ya.
Teşekkür ederim. Bir Berlin yaparız ya.
Ananın a**cıymış.
Mesela BBL'de kanka, yani BBL'den başka bir oyuncu şu an bu movement'ı yapamaz.
Pushlayacak.
Oynayacağınız oyunu kim o bu çocukları.
Salak a**ına koyayım ya.
Ya sal bana çöz Spike çöz.
Senin ananı bacını götünden sikeyim amına koyayım. Bas kill verdi ya.
Kanka duvardan 90 yemiş ya. Headshot atmışım da. Duvardan yemiş.
Nereye oynayacaksınız?
Dostum senin sorduğun soruyu sikerim şimdi yani, yanlış anlama da. Hiç mi izlemiyorsun oğlum bbl özetlerini, nereye oynayacağız falan, bilmiyor musun bbl nasıl oynayıp?
Kurabiliyorsan kur.
BBL'eyim. Ferit abim seninle gurur duyuyor lan.
O Ferit
Tam bir göt lalesi.
Ferit abi adamdır ya. Bana bu ay 3000 euro ekstra maaş verdi.
Ananı mı ben daha seni görmedim orospu çocuğu.
Aslan abim benim fakirden alıp kendi yerde.
Biraz öyle yapıyor evet.
Bak orospu çocuğu. Ananı s**tim artık ama orospu çocuğu.
Her şey bbl için.
Kanka adam smoke'lu kapatmış. Niye girmiyoruz?
Ya ben ananı sikim, ananı. Dön dön dön. Dönemez ki oğlum, adamlar site'da amına.
Ya kanka ananı!
Aman nice play. Kaldı dışısı moruk. Ya tamam da Ferit abi adam yani base'e gitmiş, shift atmış, kadro dışı ederim bunu.
Ya s**tir git ya. Bu çocuğusun sen ya. Sen bir orospu çocuğusun ya.
Kardeşim Ferit abiyle konuştuk.
<laughs> Kadro dışısın.
Yarın Berlin'den İstanbul'a geri dönersin kardeşim.
Baktığı yerden ben ölüyorum. Anasını kabrini sikeyim. Allah'ın amına koyayım seni.
Oğlum. BBL'de
İşlerini BBL'e siktireyim.
BBL'de din hakaret olmuş.
Çocuğu.
Ya oğlum.
Anasını
Oğlum. İso hala konuşuyor mu lan o?
Konuşuyor kanka tabii, çocuk anlatıyor bir şeyler ama.
Sapık mı lan bu amına?
Asosyal amına koyayım, susar mı o çocuğu?
Bu Ferit ananı mı sikiyor?
Arkadaşı
Ne yapıyor amına?
S**eceğim tabi a**cık.
Oğlum adamlar konuşuyor.
Kanka Cypher'ın tuzakları etkisiz. Bu arada iki burası kanka, gelin dönek ya.
Beni nasıl öldürdü amına koyayım? Bunun annesini kesin Ferit sikiyor amına.
3 ay ban dediğimizde şöyle oluyor.
Yok ben sikiyorum.
3 ay boyunca maaş almıyor. Maçlara da çıkıyor.
Bunu bir açayım dedim de. Abi
Yok yok ben sikiyorum infosunu diyen var.
Abi amına koyayım. Ya var ya. Ya
Öldür öldür sikiyorum o
her gün yeni bir NPC geliyor. Oğlum siz ne yapıyorsunuz bu ülkede amına?
ISO Sat BBL koç olarak sana mandal atacağım.
Bu silahı ömrüm boyunca saklayacağım kanka.
Teşekkür ederim.
Kanka sen kapatınca vuramıyorsun.
Bazen BBL'de belli etmemek lazım. O yüzden. Bütün dikkatler benim üzerimdeydi çünkü az önce.
Bir yerde ananızı s**sinler amına koyayım. Özürlü amına koydumun oğlu ya. Yok abi özürlü amına. Ananı s**eyim Reyna ya. Ailen ölsün inşallah. Kanka öyle Allah aşkına.
Reyna Allah'ını sikeyim Allah'ını.
Hiçbir yere gittiği yok abi adamın. Ot gibi yaşıyor. Ne bir karı kız mevzusu var, ne bir yere gideyim oturayım. İki ahbaplık yediğimi var. Sıfır abi.
Evden işe, işten eve.
Evet abi.